Sevgili Koç, bugün Merkür'ün gökyüzündeki güçlü enerjisi, duygusal derinliklerini ön plana çıkarabilir. Bu enerji, iç dünyanla daha fazla bağlantı kurmanı sağlayarak, iletişimde daha duyarlı ve empatik olmana neden olabilir. Özellikle ailevi ilişkiler ve geçmiş anılar üzerine yoğunlaşabilirsin. Bugün, köklerine daha sıkı tutunacak ve sevdiklerinle daha derin bağlar kurmak isteyeceksin. Tam da bu noktada meydana gelen göksel olayların, duygusal zekanı artıracağını da söylemeliyiz. Bu etki, kendini ifade ederken daha yumuşak ve şefkatli bir dil kullanmanı sağlayacak. Fakat tek taraflı bir fedakarlık değil, karşılıklı anlayış ön planda olacak. Bu dönemde ev ve yuva konularına daha fazla ilgi gösterebilirsin. Yoksa bebek mi geliyor? Tüm bunların yanında özel hayatındaki empati ve anlayışlı yaklaşım, iş hayatına da yansıyacak. Bu sayede ekip çalışmasına olumlu etkileşimler kurabilecek yaratıcı fikirlerinle dikkat çekmeyi başaracaksın. Duygusal zekanı kullanarak, iş yerinde lider olmanın tam zamanı. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün iletişim tarzını değiştirmen gerekebilir. Zira Merkür'ün etkisinde olduğun bugün, sosyal ilişkilerini güçlendirmek ve toplumsal etkinliğini artırmak isteyebilirsin. Tam da bu noktada yakın çevrenle daha duyarlı ve samimi ilişkiler kurma eğiliminde olacaksın. Bazı ailevi meseleler ve geçmişte yaşanan tatsız olaylar üzerine yoğunlaşarak, bu konuları çözümlemeye çalışacaksın. Bu dönem, duygusal bağlarını güçlendirmek için mükemmel bir zaman olabilir. İletişimde daha şefkatli ve anlayışlı olman, sevdiklerinle arandaki bağı güçlendirecektir. Tabii bugün, romantik ilişkinde de samimiyet ve derinlik arayışın artabilir. Partnerinle geçmişi konuşarak, ilişkinizi daha sağlam temellere oturtabilirsiniz. Romantik anlar paylaşmak kadar geçmiş yaraların da önemli olduğunu unutma. Tüm bunların dışında, iş hayatında duygusallıktan uzak durmaya çalış. Bunun yerine ilişkilerinde mesafe ve profesyonel iletişime odaklan. Böylece iş ile özel hayat arasındaki dengeyi sağlayabilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün mali düzen ve öz kaynaklar gündeminde yer alabilir. Merkür'ün etkisinde olduğun bugün, finansal konularda duygusal kararlar alman gerekebilir. Gelir kaynakların ve harcamaların üzerine daha fazla düşünmenin ve geleceğini planlamanın tam zamanı. Para konularında daha sezgisel hareket etmeni sağlayacak duygusal zekanın ön plana çıktığı bugün, karlı etkileşimlere de hazır ol.
Bu dönemde ayrıca, sahip olduklarının kıymetini daha iyi anlayacak ve maddi güvenlik arayışında olacaksın. Yalnızca kişisel harcamalarında değil, iş yerinde de finansal konularda duygusal zekanla hareket etmen son derece olası. Mevcut iş düzenini maddi kazançlar ve yatırımlar konusunda yeniden düzenleyebilirsin. İletişimde ise daha dikkatli ve empatik olacaksın. Özellikle romantik ilişkilerde empati ve istikrar ön planda olacak. Partnerinle birlikte gelecek planları yaparak düzeni sağlamak ve daimi huzura kavuşmak önceliğin olacak. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, bugün Merkür kişisel hedeflerine odaklanmanı sağlıyor. Benliğinin derinleştiği, duygusal zekan ve empati yeteneğinin ön plana çıktığı bir güne başlıyoruz. Bu durum seni iletişimde daha etkili kılacak. Tam da bu noktada gün boyunca kendini daha iyi ifade edecek, duygusal anlamda daha açık ve samimi olacaksın. Bu dönemde kişisel bakım, kişisel gelişim ve ruhsal dönüşüm konularına daha fazla ilgi göstereceksin. Sevdiklerinle olan ilişkilerinde daha anlayışlı ve destekleyici olacaksın. Fakat aynı özveri ve hassasiyeti karşından da bekleyeceksin. İç dünyanla daha fazla bağlantı kurarak, kendini daha iyi tanıyacak ve yakın çevrendekilerin de tanımasını isteyeceksin. Tam da bu noktada ilişkilerinde duygusal derinlik arayışın artacak. Romantik ilişkinde duygusal ihtiyaçlarının karşılanmasına önem vereceksin. İş hayatında ise duygusal zekan sayesinde yönetim süreçlerine dahil olacaksın. Ayrıca yaratıcı çözümler bulmaya ve kişisel gelişimine odaklanarak, kariyerinde ilerleme kaydedeceksin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün kendinle daha barışık olman ve iç huzuru bulman için mükemmel bir gün. Merkür'ün güçlü etkisi altında olduğun bugün, bilinçaltının derinlerindeki anılar ortaya çıkacak ve geçmiş iç dünyanı güçlendirecek. Bu enerji, önemli içsel yolculuklar yaşamanı ve duygusal anlamda derinliğe kavuşmanı sağlayacak. Tam da bu noktada gizli kalmış duyguların ve bastırılmış düşüncelerin birer birer su yüzüne çıkabilir. Bu sayede geçmişi daha doğru bir şekilde beğendirerek ve içsel keşifler yaparak, ruhsal anlamda kendini daha iyi tanıyabilirsin. Yaşadığın kişisel farkındalıklar, romantik ilişkinde kendi ihtiyaçlarına daha fazla alan açmanı sağlayabilir. Bir yandan partnerinle daha derin ve anlamlı bağlar kurarken bir yandan da kişisel değerlerini önceliklendirdiğin bir dönem başlıyor. Bu anlar, ilişkinizi daha özel kılacaktır. Bilinçaltındaki dönüşüm gizli yeteneklerini de ortaya çıkaracak. Tabii bu sayede iş hayatında da başarılı olacaksın. Bol şans. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugün sosyal çevren ve arkadaşlık ilişkilerin konusunda bir hayli hassas olacaksın.
Merkür, arkadaşlarınla arandaki ilişkilerin seyrini değiştirerek geçmişe dair konuşmalar yapmana neden olabilir. Uzun zamandır dile getirilmeyen kırgınlıklar gün yüzüne çıkabilir, ilişkilerini derinleştirecek önemli bir süreç yaşanabilir. Tam da bu noktada Merkür kaynaklı bu enerji, arkadaşlarınla daha duygusal ve samimi bağlantılar kurmanı sağlayacak. Grup etkinliklerinde ve sosyal organizasyonlarda ön planda olacaksın. İletişim kurarken sergilediğin iyileştirici tavır sayesinde çevrendekilerle daha da yakınlaşacaksın. Sosyal ilişkilerinde geçmişi telafi eden destekleyici yaklaşımların, seni sevilen biri yapacak. Belki aşkı da bu sayede bulacaksın. Hayatına, arkadaş ortamında girecek kişi uzun vadeli bir aşkın habercisi olabilir. İş hayatında da ekip çalışmaları ve grup projelerinde başarılı olma ihtimalin artıyor. Duygusal zekan ve empati yeteneğin, iş arkadaşlarınla iyi ilişkiler kurmanı sağlayacak. Bu da sana önemli projelere adaptasyon ve hatta otorite sağlama şansı sunacaktır. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Terazi, bugün gezegen hareketleri kariyerin ve toplumsal statün üzerinde etkili olacak. Özellikle Merkür'ün enerjisi iş hayatında daha duygusal ve sezgisel yaklaşımlar sergilemeni sağlayacak. Meslektaşlarınla ve üstlerinle ilişkilerinde daha duyarlı olduğun kadar stratejik de davranmalısın. Zira bu dönemde geliştireceğin stratejiler sayesinde kariyer hedeflerin üzerine daha fazla düşünecek ve geleceğini planlayacaksın. Tam da bu noktada, günlük rutinlerinde kariyerine daha fazla odaklanman gereken bir dönem başlıyor. İş yerinde huzur ve denge arayışın ön plana çıkacak. Dolayısıyla başarı arzun kadar stressiz bir iş hayatı beklentin de artacak. Artık kariyer hedeflerini yeniden gözden geçirerek, geleceğe dair huzurlu planlar yapmaya başlayabilirsin. Romantik ilişkilerinde de kariyerinin güçlü etkileri söz konusu olabilir. Partnerinle iş hayatın hakkında konuşarak, geleceğe dair ortak planlar yapabilirsiniz. Ondan gelecek duygusal destek ve anlayış, sayesinde iş hayatında kendine güvenin artacaktır. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün yurt dışı bağlantıları ve uluslararası anlaşmalar gündeminde yer alabilir. Özellikle yükseköğrenim ve kişisel gelişim konularında yurt dışı bağlantılı projelerde yer alabilirsin. Merkür'ün gökyüzünün dengelerini değiştiren enerjiyle, yeni bilgiler edinme ve farklı kültürlerle bağlantı kurma arayışın artabilir. Tutku ve heyecanlı bakış açın, farklı perspektifleri daha iyi anlamana destek verebilir. İşte tam da bu noktada yükseköğrenim ve akademik konularda başarılı olma şansın artabilir.
dahil olacaksın. Yeni projeler, araştırmalar ve yeni deneyimler seni ruhsal anlamda zenginleştirecektir. Akademik hayatı ile birlikte iş hayatına da renk katacak olan yurt dışı bağlantıları maddi sorunlarını ortadan kaldıracak. Bu dönemde mali kaygılardan da kurtulmanın verdiği özgürlük hissi ile arzularının peşinden koşabilir, istediğin alanda başarı elde edebilirsin. Romantik ilişkinde ise yeni deneyim ve maceralara açık olmalısın. Partnerinle birlikte seyahat ederek farklı kültürler keşfedebilirsin. Duygusal paylaşımlar ve birlikte yola çıkmak ilişkinizin dinamiklerini değişebilir. Partneri ve kendine karşı daha anlayışlı, eğlenceye ve mutluluğa odaklı olduğun bir güne hazır ol. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yay, bugün finansal konular ve ortaklıklar gündeminde yer alacak. Güçlü astrolojik etkilerle hayatını etkileyecek olan Merkür'ün enerjisi, maddi konularda daha duygusal ve sezgisel kararlar almanı sağlayacak. Ortaklıklar ve finansal paylaşımlar üzerine daha fazla düşünerek hareket etmen gereken bir dönemdesin. Tam da bu noktada devreye girecek olan duygusal zekan sayesinde, finansal konularda daha başarılı olacağını da söylemeliyiz. Fakat maddi güvenliğine her zamankinden daha fazla özen göstererek ve abartılı risklerden uzak durarak hareket etmelisin. İş hayatında ise finansal konularda her zamankinden daha kararlı olmasın. Özellikle ortak projelerde başarılı olma şansın artıyor. Bu nedenle çok ortakla öz kaynakların ve mülklerin yönetimine dikkat etmelisin. Maddi kazançlar ve yatırımlar konusunda profesyonel adımlar atmalı, sezgilerinle hareket etmekten kaçınmalısın. Tüm bunların yanında, sağlığına da özen göstermelisin. Bu aralar rutin kontrollerini yaptırmalı, sağlıklı beslenme ve spor konularında daha hassas olmalısın. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün duygusal bağlarını güçlendirme ve ilişkilerinde daha samimi bağlar kurma ihtiyacı duyabilirsin. Merkür'ün güçlü etkileşimi altında olduğun bugün, partnerinle arandaki iletişiminde daha şefkatli ve anlayışlı olacaksın. Ortak projeler ve işbirliklerinde duygusal zekan sayesinde başarı sağlayacaksın. Kendini ifade ederken daha açık ve empatik olmak ise beklenmedik iş fırsatlarının karşına çıkmasını sağlayacak. Tam da bu noktada, sana iş hayatında ortak projelere ve işbirliklerine yönelmeni tavsiye etmeliyiz. Bugün kuracağın bağlar sayesinde öz kaynaklarını artırabilir, yeni iş fikirlerin için finansal destek elde edebilirsin.
Görünen o ki artık kendi işini kurmanın ya da mevcut işini büyütmenin zamanı geldi. Harekete geçersen bugün başarılı oranın oldukça yüksek. Tüm bunların yanında ikili ilişkilerinde duygusal bağlarını güçlendirme ihtiyacın artacak. Özellikle partnerinle daha derin ve anlamlı sohbetler yaparak ilişkinizi güçlendirebilirsiniz. Romantik anlar, ilişkine kaybettiği heyecanda yeniden kazandıracak. Tutkularının ve arzularının ortaya çıkmasını sağlayacak. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün sağlık ve günlük rutinlerin üzerine düşünmen gerekebilir. Gökyüzünün etkisi altına alan Merkür'ün enerjisiyle, sağlığın ve günlük alışkanlıkların konusunda daha duyarlı olmanı gerekebilir. Bu dönemde kendine ve bedenine daha fazla özen göstererek, sağlıklı yaşam alışkanlıkları edinmelisin. Bu sayede kendini güçlü ve enerjik hissedebilirsin. Vücudunu yenilenmesi, zihninin netleşmesi için bu süreçte en çok kendine zaman ayırmaya ihtiyacın olacak. Belki de biraz dinlenmenin vakti gelmiştir. İşte tam da bu noktada, iş hayatında da sağlığın ve günlük rutinlerin konusunda daha duyarlı olmalısın. Mesela, günlük işlerinde daha organize bir şekilde hareket etmeli ve daha az iş yükü ile verimliliğini artırmalısın. Bu durum hem stres seviyeni azaltacak hem de sağlığını olumlu yönde etkileyecek. Tüm bunların yanında, mutlu anılar biriktirmeye de özen göstermelisin. Aile bireylerinin, çocukların ya da kardeşlerinle eğlenceli etkinliklerde yer alabilirsin. Bunun da psikolojine iyi geleceğini unutma ve sevdiklerini erteleme. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili balık, bugün yaratıcılığını artıracak Merkür açılanması seni çokça etkileyecek. Bu enerji, duygusal ve sanatsal yeteneklerini ön plana çıkaracak. Bu sayede kendini daha yaratıcı ve romantik hissedeceksin, bu da ilişkilerine olumlu yansıyacak. Duygusal zekan sayesinde, sevdiklerinle daha derin ve anlamlı bağlar kuracaksın. Öte yandan sanatsal projelerde ve yaratıcı çalışmalarda başarılı olma şansın artacak. İletişimde daha şefkatli ve anlayışlı olacaksın. Bu da seni sevdiklerinle daha fazla yakınlaştıracak. Bu durum, duyusal ilişkilerinde de yaratıcılık ve romantizmi ön plana çıkaracak. Partnerinle romantik anlar paylaşarak, bağlarınızı güçlendirmeye odaklanın. Bu süreç, aşk hayatında geçmiş yaralarını saracak ve huzur bulmanı sağlayacak. Son olarak iş hayatında da yaratıcılığın ve duygusal zekanla öne çıkmalısın. Sanatsal projelerde ve yaratıcı çalışmalarda başarılı olma şansın bir hayli yüksek. İş arkadaşlarınla empatik ve destekleyici ilişkiler kurarsan, liderlik pozisyonunda yer alabilirsin. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirseniz çok memnun olurum. Eğer abone iseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.